Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı, Meb Yayınları, Yapay Işık Kaynakları Soruları ve Cevapları, sayfa 146-147'yi işleyeceğiz. Soru: Bulunduğumuz ortamın tavanında veya duvarında tepsiye su doldurduktan sonra ne gözlemledik? Cevap: Yansımalar olduğunu gözlemledik. Soru: Duvardaki veya tavandaki değişimin sebebi ve kaynağı nedir? Cevap: Işığın yansımasından kaynaklanmaktadır. Oda içerisinde yer alan yapay ışık kaynağıdır. Düşünelim, yazalım, paylaşalım. Soru: Bu etkinliği başka hangi cisimleri kullanarak yapabilirsiniz? Cevap: Ayna, metal yüzeyler gibi cisimleri kullanabilirsiniz. Soru: Ay geceleri çok parlak görünüyor. Ayda bir ışık kaynağı mıdır? Cevap: Evet, doğal bir ışık kaynağıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımızı aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.